Selam arkadaşlar. Bugün videomuzda karşınızdayım. Arkadaşlar bugün size challenge verin demiştim. Yusuf Tiryaki kendisi kuzenim de bana bir görev söylemiş. Brawl Stars'ta sadece Spike'la 10 turda birinci ol. Yani 10 maç yapacağım. Onunda da birinci olacağım. Spike'la. Bakalım yapabileceğim mi? Yapana kadar deneyeceğiz arkadaşlar. Değil. Spike'ı alalım.
May you find peace.
Ya. Yükseltemiyoruz. Başlayalım. Arkadaşlar inşallah yeneriz. Ama şeyi seçmemiş. Şu an ne oynuyorum? Savaş topu. Okey. Onu demedi arkadaşlar. Çift hesaplaşmakta. Arkadaşlar yeniden görev verin. Yusuf Tiryaki sen de bir daha verebilirsin. İstediğiniz kadar verin arkadaşlar. Şimdi oynuyoruz. Şöyle bir oynarsak okey. Tik tik tik. Kafalı tik. Şuna bir vurursam helal bana. Şuna bir vurursam. Şuna bir vurursam öyle. Şuradan geliyor. Şuna bir vur. Şuna bir vur. Hadi ya. Arkadaşlar ben taktiksel oynuyorum. Hadi. Arkadaşlar gerçekten benim 25 binlik hesabım vardı. Onu kaybettiğim için yemiş miydim bilmiyorum. Tamam sen bir öl. Sen bir öl. Sana şöyle bir... La oğlum ben sana attım topu ya. Tamam çok iyisiniz. Hadi hadi. Helal helal helal. Helal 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 helal. Hala helal. Adamsınız dostlarım. O öldü, onu öldürdüm. Gel bana. Hadi onu almamız lazım. Onu yavaşladım, helal. Helal, çok iyisin. Vur ve gol. Maç bitti. Arkadaşlar bu birinci turumuz. Birinci turda birinciliğimizi aldık.
Bu! Ama kostüm. Ya arkadaşlar, hiç beklemiyordum. Şu anlık sadece bunu açalım. Tek hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. İnşallah yenebilirim. Hayır ya, çok riskli. İşte bak. Ya! Arkadaşlar, 10 turda yapamadım. Ama arkadaşlar, bir hak daha istiyorum sizden. Lütfen kabul edin. Arkadaşlar, bir tane daha yenilirsem videoyu bitirmek zorunda kalacağım. Arkadaşlar, bu saat gece 12 1 yani uykuluyum da biraz. Ondan hak istiyorum. Bence haklı bulun beni de. O zaman senin canın azalmışken seni bir yiyeyim. Şu kutuyu bir alayım. Hayır, Otis geliyor. Bakayım, ulti gücü yok arkadaşlar. Kolaylıkla alabilirim. Aldım da. Şimdi oyu! Oyu ya! Ama arkadaşlar, ikincilik sayılıyor bence. Şimdi birincilik diyor. Yani kupa aldığıma göre sayılır. Değil mi? Sayılır. İkincilik sayılır. Ya hadi. Ben istiyorum. Hadi ya, yapamıyorum ki. Arkadaşlar, kaç zamandır oynayamıyorum. Zaten kaç zamandır video da çekmiyorum arkadaşlar. Brawl Stars'ı en son video çektiğimde girdim arkadaşlar. Başka hiç girmedim. Ama artık gireceğim. Video çekmesem de gireceğim arkadaşlar. Başka şeyden videolar var. Helal. Çıktı değil mi arkadaşlar? LM ya yenisi. Ya ne yapıyorsunuz? Hadi ya.
Ne yapayım orada? Arkadaşlar ve yakın dövüşçü istiyorum. Bana yakın dövüşçü verin. Aa, bu da mı yok? Helal. Helal Ramazan. Hadi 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 ya. Ya Taya gelmeseydi goldü de. Ramazan abi abi. Bayram abi abi. Hadi ölemezsin ölemezsin. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Sıkıntı benim. Azerbaycan tanım. Helal. LMY. Ne oluyor? Hemen öldüm. Bana yakın dövüşçü lazım burada. Atlayabilen. Edgar olur. El Primo olur. Moe olur. Gel gel gel. Tamam, bitti. Bu üçüncü turum oldu arkadaşlar. Hadi ya, ne seçsem? Çift hesaplaşma oynayacağım arkadaşlar. Ne bu ne dayı? Al şunu hızlı. Sen sadece kutu al Dynamike. Al bunu. Tamamdır. Ben de oraya gidiyorum. Burada iki kişiler. Bir tane. O onlar vurursam öldüler. Bunlar bir tane. Ya oğlum sal beni ya. O, onu attım öldüm ölmedi değil mi? Oğlum yapma ya. Ya işte bak bundan korkuyorum ya. Arkadaşlar maalesef de bu videonun da sonuna geliyoruz. Yapamadık. Başka kolay şey yazın. Lütfen hadi bay bay.